Evet, bugün Mcdodo'nun global yöneticisiyle ve Türkiye yöneticisiyle bir aradayız. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde C E S'te Las Vegas'tayız.
Evet.
Türkiye'den uzakta, yurt dışında Amerika'da sizlerle buluştuk. Dünya Başkanı'nı da burada gördük. Çok güzel. Mehmet Bey, Mcdodo Türkiye'de çok tanınıyor, çok popüler. Ama bu marka global bir marka mıdır? Arkasında ne var? Neden Türkiye'de bu kadar çok yaygın? Ben kısaca bunları anlatmanızı rica edeceğim. Hazır Dünya Başkanı'nı yakalamışken, siz de burada karşımda görüyorken önce size sorayım istedim.
Tabii. Tabii. Mcdodo yüz elli altı ülkede satışı yapılan bir marka. Bizim Türkiye'de de yaklaşık üç yıldır distribütörlüğünü yapıyoruz. Metro İletişim olarak biz. McDodo'nun ürettiği ürünler inovatif, kaliteli ve Türkiye'de kendini ispat etmiş bir marka. Bundan dolayı McDodo'nun Türkiye'de bulunduğu süre içerisinde yaptığımız çalışmalarla bilinirliğini çok ileri seviyeye taşıdık. Ve bu global üreticinin, yani dünya başkanının ve e, McDodo'nun da bu dikkatini çekti. Bunun bize şöyle bir artısı oldu. Bölge ülkelerinin pazarlamasını ve satışını da bundan sonra biz yapacağız. Yani Türkiye'den farklı ülkelere ihracat kapısını da açmış olduk bu sayede. Global'in e, desteğini de alarak biz Türkiye'deki e, yönetim ofisini büyütüyoruz. Çin'den sonraki en büyük e, Mcdodo ofisi Türkiye'de olacak. E, bununla birlikte bölge ülkelerinin yönetimini de biz Türkiye'den yapmış olacağız. Türkiye'den Avrupa'ya, başta Almanya olmak üzere ihracatımız söz konusu burada. Ve Orta Doğu ülkelerinin pazarlamasını da biz Türkiye üzerinden yapacağız. Bu e, bize Mcdodo olarak Türkiye'de daha da büyüyeceğimiz anlamına geliyor. Ve gelecekte bizim üretim planımız vardı. Üretim planımızın belki de son aşaması pazarlamanın Türkiye'de büyümesi olacak.
Çok teşekkür ederim. Aslında güzel bir trend bu. Türkiye'den hem Avrupa pazarlama ofisleri hem bizim Yakın Doğu, Orta Doğu pazarlaması da Türkiye'den yürütülen pek çok şirket görüyoruz.
Evet.
Türkiye operasyonel açıdan aslında bazı açılardan çok başarılı bir ülke.
Evet.
Pazarlama açısından da.
Tabii.
Komşu ülkelerin bu şekilde Türkiye'den yönetilmesi de güzel bir gelişme.
Tabii.
Yani işin ucu açık diyorsunuz. İlerleyen senelerde planlar aslında bayağı var.
Tabii. Tabii tabii. Yani coğrafi olarak yakınlık burada bir avantaj sağlıyor bize ama sadece coğrafi olarak olması ya da sadece coğrafi yakınlık yetmiyor. Bizim içeride yaptığımız pazarlama çalışmaları, reklam çalışmaları burada hem yurt içerisinde pazar payımızı arttırdı hem de global McDodo'nun da çok dikkatini çekti bu.
I'm so happy to looking for the branch in the Turkey. We are operation with the bigger shop like uh, Turkcell. I hope all the Turkey people use the Mcdodo products. We are more important, more fashion products to everyone. Thank you.
Thank you very much.